Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli hocalarım, Ramazan ayınız hepinizin mübarek olsun. Ramazan'ın ilk günü Allah hepimize, İslam alemine, ümmeti Muhammed'e hayırlar vesile getirmesini dileğiyle inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli hocam, Jainizm'e bir iki şey daha deneyeceğiz ve Jainizmi öyle kapatacağız. Sonra Sihizm diyeceğiz. Jainizm'de ateistvari düşünceye sahipti. Yaratıcı bir tanrı fikri yoktu demiştik ya hocam. Peki canlı yaşamın, bütün canlı yaşamın varlığı neye bağlı? Bütün varoluşsalın sebebi nedir? Maddedir ya da Pudgala'dır. Pudgala bütün şey, her şeyin sebebi, her türlü varoluş sebebi Pudgala yani maddedir. Dolayısıyla materyalist bir düşünceye sahip, dolayısıyla ateist bir fikre sahip olacaktır. Syadvada doktrini hocam bilgi izafet teorisi. Yani mutlak olarak hiçbir şey doğrudur ya yanlıştır diyemezsin. Hiçbir şey hakkında kesin net bir şey, bir durumdan bahsedemezsin. Dolayısıyla maddi atomlar ve ruhlar olabildiğince bağımsız ve değişkenlerdir. Bütün bunların eşya hakkındaki tüm bilgiler kim sahip olabilir? Yalnızca Tirthankaralar sahip olabilir. Kimdi bu Tirthankara? Bir önceki videomuzda hatırlamıyorsanız sıkıntı vardır. Cina grubuna Tirthankara diyorduk. Dolayısıyla bu Syadvada doktrini bilgi izafet teorisi olacaktır. Yani o zaman sonuç itibariyle bu eşya hakkındaki kesin bilgiyi yalnız ve yalnız bu dünyada Tirthankaralar dediğimiz Cina grubu bilebilir. Hocam Loka Koşa. Yani o zaman Jainizm'deki en yüksek kurtuluşu ifade edecek kavram Loka Koşa. Hüviyetini kazanan ruhlar samsara çarkından kurtulur ve tanrılaşır diyeceğiz. Sihizme geçmeyelim. Değerli hocam, Jainizm'de her türlü var oluş sebebi nedir hocam? Pudgala'dır. Syadvada doktrini, bilgi izafiyet teorisi de diyebiliriz. Hocam madde ve ruh ayrı ve bağımsızdır. Maddi atomun ve ruhun, maddi atomun ve ruhun sayısız özelliği vardır diyeceğiz. Eşyanın tüm özelliğini, eşyanın tüm özelliğini sadece ama sadece kimler bilebilir? Tirthankaralar grubu bilebilir. Tirthankara grubu. Yani toplam kaç tane Cina grubu vardı Jainizm'de hocam? Bakınız başlığımız Jainizm'e devam ediyoruz hala. Kaç tane Cina grubu vardı? 24 adet Cina grubu vardı. Cina grubunun son şahsı kimdi hocam? Son Cina Vardhamana'ydı. Neydi bunun sembolü? Aslan idi.
Tirthankara Cina grubu. Sadece eşyanın tüm özelliği hakkındaki bilgisi sadece Tirthankarlara ait. İnsan bu kudrete sahip değildir. Mutlak anlamda bir şeyin varlığı ya da yokluğu, bir şeyin iyiliği ya da kötülüğü, bir şeyin güzelliği ya da çirkinliği hakkında bir ifade ortaya atamazsın. Hocam Nirvana'ya ulaşmak hedefte ise, yani Nirvana hedefi sonuç itibariyle hocam pardon, sonuç itibariyle şunu da bitirelim. Sonuç itibariyle Syadvada doktrininde insan eşya hakkındaki bilgisi nasıldır? Sonuç itibariyle 1. Sınırlıdır. 2. İnsanın eşya hakkındaki bilgisi bağımlıdır. İnsanın eşya hakkındaki bilgisi görecelidir. Sonucuna insanı götürüyorsa bir paragrafta cevabımız ne olacaktır hocam? Syadvada doktrini olacaktır. Hocam Jainizme devam ediyoruz. Nirvana'ya ulaşmak hedef olsa bile asıl hedef neresi olacak hocam? Asıl hedef Loka, Koşa, tanrılar, tanrılaşan, tanrı alemi. Hocam Loka, Koşa nedir? Hüviyetten önemlidir ha hocam, bakınız. Belki oruç vesilesiyle bazen böyle kafa gidip gelebilir. Yalnız önemlidir. Loka, Koşa, dikkat. Hüviyetlerini kazanan ruhlar Samsara çarkından, doğum, ölüm, yeniden ölüm çarkından kurtulur ve evrenin en üstünde bulunan tabaka olan, evrenin en üstün tabakasında bulunan Loka Koşa'ya uçar ve tanrılaşır. Hinduizm'de moksha, Budizm'de nirvana, Jainizm'de Loka Koşa, Sihizm'de Jiva Mukti. Bu kavramlara lütfen dikkat. Yani en yüksek kurtuluşu ifade eden kavramlarımız. Sihizm dini Hindistan'da kurulan kronolojik sıraya göre en son din Sihizm dini olacaktır. Son Hindu çıkışlı din Sihizm olacak. Kurucusu kim olacaktır hocam? Guru Nanak. Öğretici, rehber, öğretmen anlamına gelen Guru Nanak. Toplam Sihizm'de kaç tane guru var? 10 adet guru var. Hocam Guru Nanak bunu kuracaktır. Sihizmi kuracaktır. Bu Sihizm dini net bir şekilde İslam artı Hinduizm karışımı senkretik bir din olacaktır. Kurucusu Guru Nanak, kutsal kitapları Adi Granth olacak. 15. yüzyılda Pencap bölgesinde ortaya çıkacaktır Sihizm dini için. Ve hocam lütfen dikkat. Bunu asla unutmayın. Sihizm'de Tanrı'nın birliğini savunan Hinduizm dinleri içerisinde tek din Sihizm'dir. Lütfen dikkat.
Ve tek monoteist Tanrı anlayışını benimseyen tek din Sihizm olacak. Hinduizm dinleri içinde konuşuyorum. Hocam Sihizm kurucusu kim? Guru Nanak. Kurucusu kim hocam? Guru Nanak olacak. 15. yüzyılda Pencap bölgesinde çıkan İslam-Hindu karışımı senkretik bir dindir. Kutsal kitapları Adi Granth ya da Guru Granth Sahib olacaktır. Hocam Guru Granth Sahib, Adi Granth her ikisi de aslında aynı şeyi ifade eder. Ama siz daha çok şuna odaklanabilirsiniz. Ama daha çok soru bankasında göreceğiniz şekliyle Guru Granth Sahib olacaktır. Nirvana, Tenasüh, Maya inancını kabul eder. Avatar'ı red eder. Nirvana en yüksek kurtuluşu ifade edecektir Budizm'de. Tenasüh, ruh gücü, Maya kabul edecektir. Maya hocam maddi olan ne? Maddi olana bağlılığı ifade edecektir. Ve bunlar illüzyon, yanılsama olacağını, birer yanılsamadan ibaret olduğunu söyleyecekler. Maddi olan her şey aslında bir illüzyondur. Seni sadece kandırmak için vardır. Başka bir şey yoktur. Bu anlayışa çok kısa olarak biz Maya anlayışı diyeceğiz. Sihizm dininde özellikle. Avatar'ı reddeder Sihizm. Avatar ne diyor hocalarım? Tanrı, bilad hocam ben şöyle yapalım. Tanrı benim kılığıma gelip sizlere ders anlatıyor. Bu A, X tanrısı, bu B tanrısı, bu C tanrısı anlamında. Mesela Tanrı Krishna'nın benim suretime gelerek benim suretimde size ders anlatması ne olacaktır? Avatar olacaktır. Tanrı benim suretimde size ders anlatıyor. Tanrı'nın başka bir bedende kemikleşmiş haline, yeryüzüne inmesine, başka bedende varlığını sürdürmesine avatar diyeceğiz. Hocam önemli. Tanrı'nın birliğine, insanlığın kardeşliğine, puta tapmacılığın faydasızlığı üzeri prensipleri üzerine Sihizm dini kurulacaktır. Hocam Tanrı'nın birliği. Bakın başka hiçbir Hinduizm dininde bu ifade geçmedi. Tanrı'nın birliği geçmedi. Hepsinde politeist inançları var. Ki Jainizm de zaten ateisttir. Budizm bile ateist sayabiliriz. Ama Tanrı'nın birliğine ilk kez vurgu yapan bir Hindistan dini Sihizm'dir. Dikkat. Yani ayırt edici bir maddedir. İnsanlığın kardeşliği, kast sisteminin reddi. Dikkat buyurunuz hocam. Hinduizm hariç tüm Hindistan kökenli dinler, yani Budizm, Jainizm, Sihizm hepsi kast sistemine karşı ortaya çıkmıştır. Hocam kastı reddeder, sınıfsal düzeni reddeder, puta tapmanın faydasızlığını reddedecektir. Sihizm'de toplam 10 adet guru, manevi önder, manevi öğretmen, rehber, öğretici anlamında 10 tane guru yer alacaktır Sihizm'de.
Demek ki hocam Sihizm prensibi Tanrı'nın birliği, insanlığın kardeşliği, kast sisteminin reddi, puta tapmacılığın faydasızlığı üzerine kurulacaktır. Hocam Kelsa Teşkilatı önemlidir. Dikkat buyurunuz. Silahlı kanadı, Sihizmin silahlı kanadını temsil edecektir. Ve bu merasime hocam, bu merasime Pahul Takdis merasimi denir. Yani sen Kelsa Teşkilatı'nda yer almak istiyorsan bu merasimden geçmek zorundasın. Pahul Takdis merasimi. Hocam hızlı geçeceğim, tekrar dönüş yapacağım. Keş ya da kes diyelim. Kes, kesilmemiş saçlar. Böyle desek daha hani çakışım güçlü olacak. Kes, kesilmiş, uzatılmış saçları ifade edecektir. Kanka küçük tarağı ifade edecektir. Kacca dizlere kadar uzanan donu temsil edecektir. Kara, çelik bilezik, kirpan, kılıç ve hançer. Hocam bunun anlaşılması buna bağlıdır. Şöyle hocam. Sihizmin dört alameti. Biz Sihizm, hocam şöyle dışarı çıktığında bir Sihizm görmek istiyorsun diyelim ki. Nasıl fiziksel özellikle tanıyacaksın o adamı? Yani ben şuna bakınca Sihizm dinine mensup olduğunu öğrenmek istiyorum. Nasıl öğreneceğim? Şöyle hocam. Eğer saçlarında toka varsa, saçlarına şöyle diyelim, saçlarına toka takacak. Sihizm saçlarına, her Sihizm saçlarına toka takacak. Her Sihizm kılıç, bıçak taşıyacak. İç çamaşır giyecek. Demirden bilezik takacak. Şimdi hocam, demek ki bunu şunun için anlattım. Kesilmiş, uzatılmış saçlar. Saçlar kesilmeyecek. Saçlar uzatılacak. Kesla teşkilatını alman için saçlarını kesmeyeceksin. Saçlarını uzatacaksın ve saçlarına net tarak nerede hocam? Kanka. Küçük tarak takacaksın. Hani günümüz tabiriyle toka takacaksın. Mesela hocam kılıç, bıçak. Buyurun kirpan, kılıç, hançer taşıyacaksın. Kara çelik bilezik, demirden bilezik takacaksın. Bak buraya geçmiş. Dizlere kadar uzanan don, bak iç çamaşır giyeceksin. Kanka küçük tarak takacaksın. Kesilmiş uzatılmış saçlar. Şimdi hocam. Yani peki hocam Kelsa teşkilatı nereden geliyor? Bir altyapısına, bir perde arkasına bakalım. Hocam 9. gurumu, 10. gurumu bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum. Sihizm'deki bir gurunun babası Moğollar tarafından öldürülüyor.
Bu Sihizm dünyasında ciddi bir travma etkisi yaratır. Guru'nun oğlu kalkar bir silahlı teşkilat kurur. Hem kendilerini gelebilecek tehlikelere karşı korumak hem de cemaati bir arada tutmak anlamında bu örgütü kuracaktır. Kelsat yani teşkilatını kuracaktır. Ve zamanla cemaatler de katılır. Yani tüm Sihizmin katıldığı bir cemaat haline gelir. Yani en büyük teşkilat meydana gelecektir. Amaç Sihizmleri dış etkenlere karşı korumak, cemaatin birliğini ve toplu bir savunma hattını oluşturmaktır. Yani genel hatta Sihizm ve mensuplarını her türlü dışsal etkenlerde karşı korumayı ifade edecektir değerli hocam. Hocam keş, kesilmemiş, uzatılmış saçlar. Kanka, küçük tarak takması. Kacca, dizlere kadar uzanan don, yani hocam iç çamaşır giymesi. Kara, çelik bilezik, kirpan, kılıç, hançer. İşte hocam bütün bunlar savaşçıların özelliği şeklinde. Bunlar aynı zamanda Kelsla Teşkilatı'nın neyi olacaktır hocam? Paul takdisi merasimi yapılacaktır ve artık bu şerefli, hani onların gözüyle bu şerefli cemaate, örgüte girmiş oldun, kaydedilmiş oldun bu merasimden sonra. Hocam her sihirlerin yenmesi gereken 5 kötülük. Benlik, öfke, hırs, maddi bağımlılık ve şehvet. Benim öfkem ve hırsım maddiyata bağlı olmalarından değil, şehvetlerine esir olmalarıdır şeklinde bir cümle kurabiliriz. Benim öfkem ve hırsım maddi bağımlılığa olan bağımlılıktan çok insanların şehvet esiri olmalarınadır şeklinde bir cümle yaklaştırabiliriz bu ifadeler için. Her sizin yenmesi gereken öfke, benlik, öfke, hırs, maddi bağımlılık ve şehvet olacaktır. Şehvet duygusu. Hayatın dört meyvesi Sihizm'de hakikat, memnuniyet, tefekkür ve nam olmak üzere. Hakikat, memnuniyet, tefekkür ve nam. Hocam işte önemli. Jivan Mukti, yaşarken kurtuluşa erenler. Tekrar söylüyorum. Hinduizm'de moksha en üst kurtuluş ifade edecektir. Budizm'de en üst kurtuluş nirvana olacaktır. Jainizm'de neydi hocam? Jainizm'de en yüksek kurtuluş Laka Kosha ifade edecektir. Sihizm'de neymiş? Jivan Mukti en yüksek kurtuluşu ifade edecektir. Jivan Mukti yaşarken Sihizm'de kurtuluşa eren kişi anlamındadır. Yani hani Evliyaullah'tan bir zat haline gelmiş bir ateş gibi yaklaşabiliriz. Hocam dini faaliyetlerin merkezinde Ne yer alacaktır? Altın mabet. Dikkat, daha önce altın mabet diye bir herhangi bir madde, bir ifade kullanmadık hiçbir Hinduizm dini için. Dikkat. Ayırt edici maddelerden birisi. Guru kelimesi gördün mü? Cevap Sihizm. Altın maden, altın mabet gördünüz mü? Altınla ilgili bir şey varsa cevabımız Sihizm olacak. Daha önce hiçbir Hindu dini için bu ifadeyi kullanmadık. Hocam altın mabettir. Buradaki altın mabetteki havuzda yıkanmak ibadet sayılır. Kurban, hac, oruç ibadetleri yoktur. Cemaatle ibadete Gurdwara denilen yerde yaparlar. Gurdwara denilen yerde cemaatle ibadet yapacaksan Gurdwara'ya gitmek zorundasın. Not, hocam Guru Nanak daha sağ iken kendinden sonraki yerine geçecek kişiyi seçmiştir. Kimi seçecektir hocam? Lahna'yı seçecektir. Hangi lakapla hocam? Angod adıyla onu seçecektir. Daha sağ iken, daha ölmemişken kendinden sonraki onun yerine geçecek kişiyi tayin etmiştir diyeceğiz. Ve Hinduizm dinleri içerisinde tek monoteist fikrini savunan Sihizm olacaktır. O da tabii ki İslam'ın etkisiyle. Ki zaten İslam'dan çok ciddi etkilenecek. Ki zaten kendisi hacca gidecek. Oralara, yani bizim hacımıza gidecek. Oralara dolaşacak. İslam'la çok yakın irtibatlar kuracak ama tamamıyla Müslüman olmayacak. Hocam Hint dinlerinin ortak kabulleri. Karma inancı, Samsara'yı kabullenmeleri, yeniden doğuş ve yaratılışı kabullenmeleri, Sansara döngüsünden kurtuluşu hedeflemeleri, hani belki bunların açılımı olarak bedenlenmeyi kabul etmeleri de sayabiliriz. Karma inanç, sebep sonuç kanunu, ne ekersen onu biçersin. Samsara neydi hocam? Doğum, ölüm, yeniden doğum çarkı. Burada sen öldükten sonra başka bedende, yani ruh gücü, tenasuh, yani başka bir bedende varlığın devam etmesidir. Yeniden doğuş, yaratılış kabullenme, yani tenasuh çemberi. Samsara döngüsünden kurtuluşu hedefler tüm Hint dinleri ve bedenlemeyi de kabul eder. Şöyle ufak bir toparlayıcı yapalım. Hocam Hint dinleri dediğimizde hocam yani şöyle hocam şunu bileceğiz yani Hint dinleri dediğimizde hangi dinleri kastediyoruz? Bir kere kafamızdaki şablon oluşmalı.
Hinduizm. Bunu hemen bir tıkla sayabilmemiz lazım hocam. Budizm, Jainizm ve hocam Sihizm. Hint dinleri dediğimizde hemen kafamıza bu şablon oluşmalı yani hocam. Hinduizm, Budizm, Jainizm, Sihizm. En son bunun hakkında çok net bir şey söylemeyiz. Budizm ve Jainizm 6. yüzyılda ortaya çıkmıştı. Çağdaştı bunlar ikisi de. Bu 15. yüzyıl. 15. yüzyılda çıkacaktı Sihizm. <coughs> Pardon. <coughs> Bayram. Hocam Hinduizm, Budizm, Jainizm, Sihizm. Hinduizm'deki bayramlar Ugadi, Ramnevavi ve Rakshabandha. Budizm'de en önemli bayram Vesak'tı. Jainizm'de Pajsana idi. Önemli. Sihizm'de hani çok net en önemli bu bayramı budur diyemiyorum ben şahsen. Kurucusu hocam, Hinduizmin kurucusu yoktur yalnız. Raşiler dinin kurucusuymuş gibi muamele görecektir Raşiler. Niye? Onlar Vedaların yazarlarıdır. Kutsal kitabı, Hinduizmin kutsal kitabı nedir hocam? Vedalardır. En büyük kurtuluş, en yüksek kurtuluş Mokşa'dır. Budizm en önemli bayram Vesak'tır. Kurucusu kim Budizmin? Buda'dır ya da Siddhartha Gautama'dır. Kutsal kitap Pali Kano'dur. En yüksek kurtuluş Budizm'de Nirvana'dır. Jainizm'de en önemli bayram Pajsana'dır. Kurucusu Vardhamana'dır. Kutsal kitap Agama. En yüksek kurtuluş Loka Koşa'dır. Sihizm'de kurucusu kim? Guru Nanak. Kutsal kitap Adi Granth. En yüksek kurtuluş Jiva Mukti. Hocam bu tablo önemli. Lütfen buna hakim olacağız. Hani en son videomuzda da biraz hani değerlendirelim. Az bir dakikayla bitirmeyelim istedim. Hem toparlayıcı hem özet bir bilgiyle bu şekilde Hindistan dinleri bitirdik. Şimdi Uzak Doğu dinleri diyeceğiz ve derslerimize inşallah devam edeceğiz. Kısa bir ara, iftardan sonra artık görüşürüz inşallah.